Vallahi aklı çıkıyor bundan. Dövüyor bu onu. Sadece bekleyeceğiz. Ya. Çok tatlısınız siz. Mama, mama. Gelin bakalım mama. Mama. Öbür bir tanesi nerede mama? Mama.
Ana.
He. Öbürü nerede? Ha, geldi arkamızdan. Hadi. Dur. Hayır vurma. Neden vuruyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Hayır anneciğim lütfen vurma. Tamam mı? Gelin yavrum. Bir dakika. Tamam. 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 Şşt, yapma aşkım yapma.
Ya.
<laughs> Yiyorlar aşkım.
Ya o da.
Bugünkü menülerinde yeşil fasulye yemeği vardı etli. Onun suyuyla ıslanmış bakkal ekmeği. O biraz da süt döktüm içine. Bir de börek vardı. Hayır. Allah'ın dilsiz kulları onlar. Yapma anneciğim. Heh. Bunları önce vereceğim arkadaşlar. Tavukları çıkartırsam tavuklar bunları dövüyor. Onlara yedirmiyor. Bak bak şu çok huysuz şu. Şu var ya şu bir huysuz bir huysuz bu. Aynı babaannesi. Bak o da öyleydi. Hiç kimseye yemek yedirmezdi. Sadece ben yiyeceğim derdi. Annesine çekse ne vardı? Sonra bir daha getireceğim. Ekmek yok. Makarna bakacağım size. Özlemişsinizdir. <laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı hepimizin üzerine olsun inşallah. Hoş geldiniz. Gönül dostları, gönül dostları kanalımıza sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizim bilmediğimiz, muhakkak ki Rabbimin bildiği ne sıkıntınız varsa Rabbim inşallah hepsini gidersin. Hastalara şifa, dertlere deva, borçlara eda nasip etsin. Bizler iyiyiz elhamdülillah, bile bizleri soracak olursanız çok şükür Rabbime hamdolsun. Bunlar artık yuvalarına gitmiyorlar arkadaşlar. Çünkü geçen sahibi geldi evin. Galiba onları korkuttular. Onlar da kendi evlerinde tabii ki hemen kapılarının önünde istemeyebilirler. Bir şey diyemiyorum, saygı duyuyorum. O yüzden gitmiyorlar. O yüzden beslenmelerinde biraz sorun oluyor. Bak zayıflamışlar.
Çünkü bulamıyorum. Birini bulsam birini bulamıyorum. O zaman düzenli gidip veriyordum. Şimdi ben çıkarttığım zaman yemeklerini onları bulamadığım için bazen gecikiyor, bazen erteleniyor vesaire, öyle olduğu için. Hayır sen elleme. Dur. Şurada fasulye kalmış ha. Hayır sana sonra vereceğim, tamam mı? Hay kuzum benim. Biraz da büyüdükleri için belirli bir yerde bağlı kalmıyorlar zaten. Yiyecek aramak istiyorlar. Annesinin arkasından koşuyorlar. Hayatı öğreniyorlar. Çok huysuz şu var ya, aşırı huysuz, aşırı. Hep ben yiyeceğim diyor. Biliyorum fazla doymadınız ama sonra makarna haşlayacağım inşallah. Özlemişsinizdir zaten. Bir haftadır kaynatmıyorum makarna. Bu kardeşlerin bir tanesi yok arkadaşlar. Çünkü bayağı oldu. Ne kadar oldu? Neredeyse o son videoyu çektikten sonra biz onun bir tanesini bulamadık. Ölüsünü de bulamadık. Dirisini de bulamadık. Ya aldı biri götürdü. Şu alalıların bir tanesiydi. Videolara bakarsanız görürsünüz. Şu ala köpeklerin en irisiydi. Yani daha bakımlıydı. O böyle iştahı da güzeldi. Bu şunun benzeriydi. Yani şu da kilolu da o daha bir kiloluydu. Ya biri büyütmek için aldı. İnşallah öyle olmuştur. İnşallah ölmemiştir. Şu huysuz, tanıştırayım. Şu da huysuz. Şu alalılar çok huysuz. Böyle boz olanlar. Bitti arkadaşlar, bitti. Vuruyorum ama yok. Artık tavuklarımı açabilirim.
Böcek, böcek bu.
Böcek mi arıyorlar? Ne arıyorsun sen? Ne arıyorsun sen? He? Sen anası kılıklı seni. Aynı annesine benziyor bu. Bu babaannesi. Huysuz.
Köpek av. Yapma köpek av. Yapma.
<laughs> Köpek av yapma. Buraya su koyuyorum. Hem tavuklar içiyor hem köpekler içiyor. Artık kurt kuş kim içerse. Fazladan da koyduğum oluyor da kabını bulamadım. Nereye attılarsa. Tamam tamam, kızmayın, açıyorum çocuklar. Hadi bakalım. Ay bunlar da yumurtlayacakmıştı kız. Ay kuzum. Yumurtlayacaklarmıştı. Bismillah. Alın bakalım.
Ay yavrum benim. Kaba erkek seni. Seni kaba erkek seni. Boynu yoluk seni. Ama gözüme girdin son zamanlarda. Öbür horozlarla kavga ettiğini gördüm. Kazanmışsın dayı da, hadi gözün aydın. Heh. Heh, tebrik ederim seni. Heh. Evet, ben geliyorum şimdi birazdan. Geliyorum. Vallahi yem falan istemediler bakın. Dolaşmak istiyorlar. Hava güzel. Ot çok dışarıda. Atmasam da olurmuştu yani. Hollukta bir tanesi var. Bir tanesi daha yumurtlayacak. Öyle gözüküyor. İkisi yatıyordu çünkü. Kapıyı açınca çıktı. İnsanın doğayla, hayvanlarla uğraşması insana çok iyi geliyor arkadaşlar. Hani Allah herkese imkan dahilinde nasip etsin inşallah. <laughs> Kaba adam seni. Bak. Bu da içeride bakın. Bakın arkadaşlar. Bu da içeride yumurtlayacak. <laughs> Totosunu dövmüş, kurban olurum seni verene. Hay yavrum benim. Efendim, geliyorum geliyorum. Onu rahatsız etmeyelim. Heh. Tamam, geliyorum. Simit vermiş biri. Huysuz, simit mi buldun sen? Çok mu sert? Ha, hoşuna gidiyor onun kırdıkça yiyor. Bak bak.
Ay, çok çirkin, çok çirkin.
Ses çıkartıyor. Yesin aşkım, karnı doyursun. Böyle böyle öğrenecek işte.
Bu.
<laughs> Vallahi aklı çıkıyor bundan. Dövüyor bu onu.
Ha?
Dövüyor bu onu. Arkadaşlar gelincikler açtı. Bakın. Çocukluğumun çiçeğidir. Çok hayranımdır. Kim sevmez ki gelincikleri. Çok narin. Güzel. Gelinciyi koparttığınız an yaprakları dökülür. O kadar narindir.
Her yer gelincik. Papatya. Bunlar Mayıs papatyaları arkadaşlar. Videomda bahsetmiştim. İşte şifa olan papatyamız bu. Küçük olan, böyle küçük küçük. Bunları işte çay olarak saçımızı yıkayabiliriz, çay olarak yüzümüzü silebiliriz. İnşallah ben de kurutacağım. Şifa olan bu. Önceki o büyük papatyalar değil. Sakinleştiriyor. Soğuk algınlığına çok iyi geliyor. Siz daha iyi bilirsiniz. Çok kullanıyorum ben fırsat buldukça. Oğlum için kullanıyorum. Uyku sorunu olduğu için. Bazen de ben kendim de içiyorum açıkçası. Bakın ne kadar hoşlar. Ve bütün çiçekler
Annem.
sizlere gelsin arkadaşlar. Sizlerin için olsun. Allah'ım ne güzel yaratmış. Aman yarabbim. Gel gel. Arkadaşlar köpekler tavukların yumurtalarını yiyorlar. Yumurtalarını yemekle kalmıyorlar. Bir de onları korkutuyorlar. Çünkü eğer kapıyı açık bırakırsam, daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Açık bıraktığımda tavuğun altından alıyorlar yumurtayı. Yani o kadar. Ve tavuk korktuğu için bir daha asla yumurtlamıyor uzun bir süre boyunca. Ben de şöyle bir çözüm buldum. Şimdi çekeceğim size.
Bu.
Yapıp göstereceğim.
Bu.
O bak iki tanesi şu an yatmış. Arkadaşlar kurban olurum ben sizi verene. Sizi verene kurban olurum ben ya.
İki yat, iki yat.
Allah'ım ya sen nelere kadirsin. Çok tatlısınız siz ya. Çok tatlısınız siz. Yani yumurta yapıyorsunuz diye sevmiyorum sizi. Yani o ayrı bir şey ama yatışınız çok hoş. Arkadaşlar böyle çalı çırpı koyuyorum. Basit. Ama işlev görüyor açıkçası. İşini görüyor. Buradan tavuklar giriyor. Köpek de giremediği için tavuk da işini halledip çıkıyor. Hem de köpek korkutmamış oluyor. Böylelikle bir süredir yumurta alabiliyorum çok şükür. Yani basit ama işlev gördü çok şükür. Hayır hayır onları elleme. Hadi işlerimiz var. Onları elleme sen rahat bıraksana. Arkadaşlar böyle Suriye ekmeği var. Birkaç yerleri böyle hafif görmüş. Onları doğrayacağım, ormana bırakacağım. Bizim yavru köpekler yemiyor. Kurt, kuş, köpek artık ne hangi hayvan yerse yesin. Çünkü böyle poşetin içinde durdukça daha çok güveriyor. Ya o zaman hiçbir işe yaramayacak. Çöpe gidecek direkt. O yüzden böyle dedim doğrayayım. Doğradıktan sonra da ormana bırakacağız inşallah.
Köpeklere verdiğimiz öğlenki yemek yeterli olmadığını düşündüğüm için evde kalan makarnalar, 2 yumurta ve iç yağ, hayvansal iç yağıyla onlara bir makarna. Onların milli yemeği aslında. <laughs> Doğduklarından beri yedikleri, anne sütünden sonra en çok yedikleri şey bu makarna. Biraz soğan vardı, onu da koydum içine. Öyle onlara vitamin olarak desteklememiz gerekiyor. İnşallah yardımcı olabilirim. Ben onların makarnasının suyunu süzmüyorum arkadaşlar. Az su koyuyorum. Makarna çekecek kadar. Ondan sonra öyle yani süzmeden veriyorum. Doğal vitamin olsunlar diye ama <laughs> kendimizinkini süzüyorum. Yani keşke biz kendimizinkini süzmesek. Evet, suyumuz kaynadı. Biraz tuz atıyorum. Yumurtayı bırakıyorum. Hiç güzel gözükmediğinin farkındayım ama onlar lezzetine bakıyorlar. Makarnaları da bıraktıktan sonra sadece bekleyeceğiz. Bunu çok seviyorlar. Göreceksiniz siz de yerken. Farkına varacaksınız. Genelde yapıyordum ama hiç video çekmiyordum. Bugün gösterme gereği duydum. Neler yediriyordum ben onlara, ah bir bilseniz arkadaşlar. <laughs> Ay, neler karıştırıyordum böyle, karnı karıştı yeter ki olsunlar dedim. Anne şeyiyle bakıyoruz demek ki. Yani. Evet, yumurta da pişti içinde. Evet arkadaşlar, böyle dağıtayım da en azından çabucak kurusun güneşte. Küflenmesin. Mine Berker, gönül dostumuz, Allah razı olsun ondan. Lokantalardan yemek isteyin diye fikir vermiş. Doğru söylemiş, Allah razı olsun. Biz bunu söyledik. Daha büyük yerlerde bağlantı kurmuşlar. Eğer fazla olursa bize telefon ediyorlar. Allah razı olsun yine de bilgilendirdiği için. Şöyle dağıtayım ki kurusun hemen, herhalde kurur zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen niyetimi biliyorsun ya Rabbi. Heh, tamam.
Efendim anneciğim. Orada mı oturuyor? Otur tamam. Evet, bu aklımdaydı. Bugünlük kafamda olanı yaptım. Çok şükür elhamdülillah. Gideceğiz. Bu yabani hayvanlar var, domuzlar var, çakallar var. Burada yani kargalar, güvercinler, karıncalar bir şekilde israf olmaz inşallah. Sizin sevdiğinizi hazırladım size. Gelin. Bakın mamiş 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 gel. Bal gel gel, sizin milli yemeğiniz gel. Heh.
Yok.
Heh. Bundan sen sana da bırak. Heh. Bunların milli yemeği makarna anneciğim. Bak şşt, hayır sakın vurma. Neden vuruyorsun? Hayır anneciğim, günahtır, vurma. Hayır, onlar can, yazık. Bak bak orada bir de kedi bir geldi. Senin kediler de seni çok seviyor.
Ye, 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 bu ye, anne, anne.
Heh.
Ye, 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 anne.
O da yesin, o da yesin, hepsi yesin. Ya nasıl besleyici. Hadi bakalım, size afiyet olsun kızlar. Oğlanlar. Heh. Kaç tanesi erkekti bunun ya? Çoğu erkekti ama. Bak bak şu huysuz var ya, şu huysuz. Hala huysuzluk yapıyor. Bak hepsi o tarafa geçti kız. Ha, hak ettin sen. Deminden böyle burnundan getiriyordun hepsini. Bak nasıl gidiyor bak. Gel gel tamam, küsme, gel ye hadi. Gel, bir daha bulamazsınız gel. Gel. Akşama kadar acıkırsınız gel. Mama.
Ye, anne, anne, ye mi?
Hı?
Şu an ye, şu mavi.
Evet. Bak ısırdı nasıl gitti işte. Sen de insanlar öyle yapıyorsun böyle kardeşlerine. Hayır. Leğenimi rahat bırak.
Ye, ye, ben ye.
Hayır.
Ye.
Yok sen yiyece yemezsin kuzucuğum. Çok vitaminli, besleyici. Ama sen yemezsin. Sana göre değil. Hayır hayır hayır, elleme elleme. O yer oradan, elleme yer. Yer oradan. Kedinin bir tanesi de buradan yemek istiyor. Dur sana da vereyim gel. Kedileri koymuyorlar ya. Onları da buraya koyun bari. Onlar da oradan yesin. Bol yağlı yani. Proteinli. Heh.
Bu anne, anne, anne.
Anne.
Anne gelip yiyecek, bizden fırsat bulamıyor.
Hı?
Annesi gelip yiyecek, bizden fırsat bulamıyor. Çekiller biz biraz arkaya gidelim, o da yesin hadi.
Hı?
Gel biraz arkaya.
Yok yok.
Ha yesin ama o da yesin.
Dur. Ye, ye, ye.
Gel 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 hadi ye. Gel. Gel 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 hadi kuzum. Gel.
Nani, pamana, nani,
Nani.
pembe.
Nani. Lezzetli mi? Güzel mi? Huysuz geliyor, babaanne geliyor.
E?
Huysuz babaanne geliyor, bak bak.
E?
Bak, huysuzlar kralı o. Huysuzlar kraliçesi.
Cik, cik.
Yesin yemeklerini, elleme de yesin, dokunma da yesin aşkım. Dokunma da yesinler annem.
Amiyo, miyo, ye, amiyo, miyo, ye.
Bir daha fırsat bulamazlar annem.
Bu anne, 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 how, anne.
Anne av. Şurada bak bizden çekiniyor da bekliyor.
E?
İşte bak bak yavaş yavaş yaklaşıyor bak.
Yavaş yavaş.
Hayır, geldiğinde sessizce annesi gibi yesen kabul edeceğim. Yapmıyor onu. Herkesi ısırıyor, kovalıyor. Kendi yiyor. Ben ona kızıyorum. Şimdi o geldiği zaman öbürlerini dövecek.
E?
O yüzden biz de ona fırsat vermemiz lazım. <gasps> Tavukları kandırdım, yem koydum. Şimdi dışarı çıkmak istiyorlar. Yok, bitti o iş. <laughs> O bir kere olur. <laughs> Babaanneyi kovduk. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel kızım, gel sen ye, hadi gel kızım. Gel sen ye kızım, gel. Makarna bitti arkadaşlar. Hepsini bitirdiler maşallah. Ay yavrularım. Heh. Pirelenmişler ama. Kaşınıyorlar. Pirelenmişler. Her yerde yatıyorlar ya. Pirelenmişler. Hı hı. O yüzden fazla kucağına alma, olur mu? Uzaktan sevelim. Hı. Yesin yesin, ben onlara döktüm onları. O kedilere döktüm. Silmişler, dur ben şunu bir vurayım şuraya. <laughs> Heh, artık ne varsa. Bak kavga mı ediyorlar? Heh, gelin gelin gelin. Hayır öyle mi, o da yesin. Ha, sen kedileri beslemek istiyorsun. Tamam.
Git lan. Oradaki kalanları yesin. Bak sen de buradan mı geldin? Bak. Bak.
Bu ne? Bu kok anne. Bu kok, bu ne, bu ne?
Heh. Kulak.
Bu?
Kulakları.
Bu ne?
Kuyrukları.
Bu ne, bu ne?
Gözleri.
Bu ne?
Arkadaşlar siz görmüyorsunuz. Kendi üzerinde deniyor, gösteriyor da ondan söylüyorum. Burnu. Bak gene de süt istiyorlar. Allah'ım vazgeçemiyorlar. Ne yapsın? Gene de süt istiyorlar annesinden. Bak. Süt istiyorlar. Ne yapsın? Annesinin karnı doymuyor. Yani bir tıka basa doyuramıyor ki köpek. Ne yapsın?
<laughs>
Evet. Ormana döktüğüm ekmeklerden yesinler. Ne yapayım artık? Baksana annesi de kaşınıyor. O bacak tarafı şeyleri, tüyleri kabarmış. Demek ki o da kaşınıyor. O da pireli. Yani yapacak bir şey yok.
Aha bu. Yok yok kelime yok.
Yok yok yok. <laughs> Huysuz pireli seni. Bak bak bak. Huysuz.
Uçuş bu, uçuş.
Huysuz o, huysuz. Bir huysuz da bakayım.
Bu uçuş öbür.
Huş huş. Öbürü bakayım o kadar değil. Çok şu da o bu iki boz çok huysuz. Şu babaanneleri gibi bak.
Bak bu uçuş de bak. Bak uçuş de bu.
O da huysuz o da.
Yok.
Huysuz o da huysuz. Kala kala elimizde bunlar kaldı. Bunlar da çok açlarmış yiyorlar kız. Bak çok açlarmış. Ay yavrularım benim. Bak yiyorlar. <laughs>
Anne. Anne anne anne.
Efendim?
Anne M M M.
Ha?
M
Aa, emziriyor mu orada? Bakayım. Yok vermez. Vermez anneciğim, eskisi kadar vermiyor süt. Ne yapsın, o da haklı. Onlar da her şeyi yiyorlar artık, ne yapsın?
Miyo miyo.
Hı hı. Bize bakıyor daha var mı yemek diye. Yok yok yemek yok. Yemek yok, boşa beklemeyin. Bitti. <laughs> Bugünlük bitti. Tamam mı miyav? Tavuklar yemlerini yemişler, su içiyorlar. Bak yemlerini yemişler, su içiyorlar. 4 tane yumurta var, şimdi onu alacağım. Acele ettim köpekler de almadan mamalarını vereyim diye.
Anne bak onu kaçtı.
Ha, gördüm. Maşallah maşallah. Oyun oynuyorlar. Karınları doydu. Bak bak bak. Keyif yapıyorlar. Bak. Bak. <laughs> Anneleri yanlarında olması onları ne kadar mutlu ediyor. Allah kimseyi annesiz bırakmasın anne.
Yedi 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 yedi
Ha, ne? Ha, kediye mi diyorsun? Hay, gel gel ye gel. Gel. Gitti. E, nerede?
Bu da bu da. Anne bu da.
Arkamda mı? Ne yapayım, gelmiyor anneciğim. Tok demek ki karnı. Yalanıyor bak kız, yalanıyor. Yalanıyor, yalanıyor.
Şu kaşığı, şu kaşığı.
Yok, ellemiyorsun. Hayvanları ellemeyi yasak ettim sana, tamam mı? Çünkü hepsinde şu an pire var artık.
Hepsi.
Evet.
Bu.
Arkadaşlar geçen sene bütün evi pire sardı. <laughs> Yani ondan ders aldık.
Anne.
Seviyoruz ama uzaktan sevmeye çalışıyoruz. Onlar bize zarar vermeden, biz onlara zarar vermeden.
Öbür, öbür, öbür.
Ha.
Öbür ya.
O uyudu bak, yattı bak. O tonkiş yattı, tonkiş.
Bu da öptü.
Şöyle bir de çekmek istedim. Bu ceviz ağaçlarını kendileri genelde dikmiyorlar arkadaşlar. Sincaplar dikmiş. <laughs> Kurban olurum ben sizin ve aklınızı verene. Genelde çoğunu sincaplar dikmiş. Kendi kendine büyümüşler böyle. Hadi eve gidelim, tamam. Tamam, gidelim. Arkadaşlar videolarımın devamı için beğenip yorum yapmayı, bol bol paylaşım yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Her şey için Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Yeni gelen abonelerimiz için hoş geldiniz diyorum. Evinize hoş geldiniz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın inşallah.